Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ne fotoğraf çekiyoruz?
Hayır, çünkü ben maskeyi takarken görmüyorum. Hastanın ismi Adem Akçalan mı dedi, bir şey dedi.
Biz sadece bir faydamız olursa diye.
112'ye geldi, biz şey ettik yani biz yanından geçen 14. arabayız belki de. Sağlıkçıyız diye durduk da ya biz ne bekliyoruz? Hasta gitmiş, şey gitmiş, ben bunu anlamıyorum. Hayır. Biz 13. 14. arabaydık zaten. Yandan geçerken gördük. Eşim hemşire, ben de sağlık memuru olduğum için mecbur durduk. Yüzü koyun yatıyordu. Yani orada baktık hastanın genel durumuna.
Biz yapabileceğimiz müdahaleyi yaptık.
Siz de durum bildirdiniz herhalde.
Aynen.
Ya bildirdik tabii arkadaşlara. Bekledik yani 112'nin gelmesini. 112 geldikten sonra da hani işimiz bitti ama daha bitmemiş. Anlamıyorum.
Çarpma
Çarpma yok zaten. Kendisi düşmüş. Araba arkasındaki araba bu araba zaten.
gençlerin söylediği tam onlar geçerken karşıdan karşıya geçmeye başlamış ama onların önünde yola düşmüş. Onlar da durmuşlar. Yani çarpabilirdik bile dediler. Yola düştü. Onlar hatta birkaç metre gerideydi. Biz de yüzü koyun burada yattığı için bir faydamız dokunur diyerek yardıma geldik.
Yüzünü temizledik o kadar.
Yüzünü temizledik. Domino's'a sorsanıza. Domino's'takiler tanıyorlarmış.